İyi akşamlar. İzmir'den sevgiler, saygılar. Kızlar, ben Migros'a 20 dakika kala koşa koşa geldim. Alışveriş yaptım. Şimdi sizi gezdireceğim. Can, al şu poşeti. Can. Can, ne yaparsın?
Ha. Aldı.
Şunu da. Ay, biraz serin oldu. Migros burası da. Kapatıldı. Kapandı yani. En son biz geçtik kasada. Ay, gündüz dışarı çıkamıyoruz. Öyle sıcak, öyle sıcak. 45 dereceyi buluyor. Ay, şimdi serin olmuş. Gezelim, her yer kapandı. Migros kapandı. Restorandan kafeler açık. Ay, ben yan tutmamışım Can. Şimdi yapsam olur mu? E? Neyse, bunu story atarız. Unutuyorum ya yan tutmayı. Daha yeniyiz ya, alışacağız. Bunu story yapayım.